Kur'an ehli kitap arasında herkesin imansız olduğunu ya da kitap bozulduğundan dolayı Allah'ın sözünü bilmediklerini söylemez. Aksine Kur'an kutsal kitabın iyi olduğunu ancak çoğunun onu takip etmediğini savunur. Yine de Kur'an'ın indirildiği zamanda bile kutsal kitabın gerçeğini takip eden Hristiyanlar ve Yahudiler vardı. Okuyalım. Hepsi bir değillerdir. Ehli kitap içinden bir topluluk vardır ki kalkıp gece vaktileri Allah'ın ayetlerini okuyup secdelere kapanıyorlar. Bir diğer ayet, siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten vazgeçirmeye çalışır ve Allah'a inanırsınız. Kitap ehli de inansaydı kendileri için elbette daha hayırlı olurdu. İçlerinden iman edenler de var ama pek çoğu yoldan çıkmışlardır. Kur'an ama imansız Yahudilerin ve Hristiyanların yani kitap ehlinin davranışlarını şu şekilde tarif eder. Okuyalım. Kitap ehlinden öyle bir güruh, bir grup vardır ki siz onu kitaptan sanırsınız diye dillerini eğip bükerler. Lafzın yani metninin kitaptan olduğunu anlatmak isterler. Halbuki o kitaptan değildir. Bu Allah katındandır derler, oysa o Allah katından değildir. Allah'a karşı kendileri bilip dururken yalan söylerler. Okumaya devam edelim. Bir zaman Allah kendilerine kitap verilenlerden onu mutlaka insanlara açıklayacaksınız, onu gizlemeyeceksiniz diye söz almıştı. Onlar ise bunu kulak ardı ettiler ve onu az bir dünyalık ile değiştiler. Yaptıkları bu alışverişi ne kadar kötüdür. Yani kitap ehli Allah'tan buyruk almıştı. Kutsal kitabı mutlaka insanları açıklayacaklardı. Mutlaka gizlemeyeceklerdi. Ne var ki kulak ardı ettiler. Okumaya devam ediyoruz. Allah'a verdikleri sözü ve yeminlerini az bir menfaat karşılığında satanlar var ya, işte onların ahirette bir payı yoktur. Allah kıyamet günü onlarla hiç konuşmayacak, onlara bakmayacak ve onları temizlemeyecektir. Onlar için acı bir azap vardır. Yani onlar kutsal kitabı yayacaklarına ve ona sadık kalacaklarına dair Allah'a söz vermişlerdi. Fakat sözlerin arkasına durmadılar. O yüzden böylelerin gibi neticesi kötüdür. Okumaya devam edelim. Bunun üzerine o zulme devam edenler sözü kendilerini söylendiğinden başka bir şekle soktular. Biz de kötülük yaptıkları için o zalimlere gökten iğrenç bir azap indirdik. Okumaya devam edelim. İnsanlara iyiliği emreder de kendinizi unutur musunuz? Halbuki kitabı yani Tevrat'ı okuyorsunuz. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız?
Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Şu halde içinizden böyle yapanlar netice olarak dünya hayatında perişanlıktan başka bir şey kazanmazlar. Kıyamet gününde de en şiddetli azaba uğratırlar. Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Andolsun biz Musa'ya o kitabı verdik. Bir başka ayet şöyle diyor. Üstelik Allah tarafından onlara yanlarındaki kitabı tasdik edici bir peygamber gelince, daha önce kendilerine kitap verilenlerden bir kısmı Allah'ın kitabını arkalarına attılar. Sanki hiçbir şey bilmiyorlarmış gibi yaptılar. Burada kutsal kitabın Allah'ın kitabı olduğunu belirtilir. Fakat sadık olmayan grup onu bilmiyorlarmış gibi yaptılar. Bir başka ayet, İnsanlar tek bir ümmetti. Ayrılmaları üzerine Allah rahmetinin müjdecileri ve azabının habercileri olmak üzere peygamberler gönderdi. Ve beraberlerinde hak ile ilgili kitap indirdi ki insanların aralarında ihtilaf ettikleri şeyler hakkında hakem olsun. Bunda da sırf o kitap verilenler kendilerine bunca deliller geldikten sonra tuttular, aralarındaki hırs ve kıskançlık yüzünden anlaşmazlığa düştüler. Bunun üzerine Allah kendi izniyle iman edenleri onların hakkında anlaşmazlığa düştükleri hakka ulaştırdı. Allah dilediğini doğru yola iletir. Bir başka ayet, Ey kitap ehli! Gerçeği gördüğünüz halde niçin Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz? Ayetlerden okumaya devam edelim. Yahudiler dediler ki Hristiyanlar bir şey üzerinde değiller. Hristiyanlar da Yahudiler bir şey üzerinde değiller dediler. Oysa hepsi de kitabı okuyorlar. Hiçbir bilgisi olmayanlar da öyle onların dedikleri gibi dediler. İşte bundan dolayı Allah ihtilafa düştükleri bu gibi şeylerde kıyamet günü aralarında hüküm verecektir. Sonra şöyle devam ediyor. Kendilerine verdiğimiz kitabı gereği gibi hakkını vererek okuyanlar, işte ona iman edenler bunlardır. Her kim de onu inkar ederse, işte o inkarcılar hüsran içindedirler. Burada görüyoruz ki kutsal kitabı okuyanlar imanlılar grubuna ayrılır. Fakat kim onu inkar ederse hüsran içinde olur. Başka bir ayet, Ey müminler! Daha önce de Allah'ın kelamını işitip sonra o sözü bilerek konulduğu anlamın dışında kullanan bir grubu içinde barındıran bir topluluğun şimdi size iman edeceğini mi umuyorsunuz? Bir başka ayet, Eğer doğrulardansanız hadi Tevrat'ı getirip okuyun. Kim bundan sonra Allah'a karşı yalan uydurursa işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Başka bir ayet, Kendilerine kitaptan bir nasip verilmiş olanlar aralarında hüküm vermek için Allah'ın kitabına davet olunuyorlar da sonra içlerinden bir kısmı yüz çevirerek dönüp gidiyorlar.
Son olarak da eğer onlar Tevrat'ı, İncil'i ve Rablerinden kendilerine indirilmiş diğer talimatları doğru uygulamış olsaydılar, hem üstlerindeki hem de ayaklarının altındaki nimetlerden bol bol yerlerdi. İçlerinden adil davranan bir grup da vardır. Fakat çoklarının yaptığı işler ne kadar kötüdür. Gördüğümüz gibi Kur'an önceki kutsal yazılarının yani Tevrat, Zebur ve İncil'in metnine hiçbir zarar, bir değişim olmadığını ispatlar. Aksine kutsal kitabının Allah'ın kitabı, Allah'ın kelamı olduğunu, kutsal olduğunu ve ona itaat edilmesi gerektiğini vurgular. Kitap ehli onu gizlememeleri, onu anlatmaları gerekiyordu. Kutsal kitap hidayet ve nur olmalıydı ve her düştükleri ihtilafa onunla hükmetmeliydiler. Ne var ki herkes böyle yapmadı ve o yüzden Kur'an bunu azarlıyor. Yine Kur'an'a göre imanlı Hristiyanlar ve Yahudiler imansız olanların yaptıklarını yapmadılar. Kutsal yazılara itaat ettiler ve Allah'a ibadet ettiler. Peki ya onların kutsal yazıları? Kur'an, Yahudilerin ve Hristiyanların kutsal yazılarının imansızların eylemleri tarafından bozulduğunu düşünüyor mu? Yoksa sadık olanlar tarafından korundu mu? Kur'an, onların kutsal yazılarının sadece bir kısmının gerçekleri içerdiğini mi düşünüyor? Kur'an'ın hiçbir yerinde ehli kitap, önceki kutsal yazıldıkları kutsal kitap, metinleri çarpıtmakla suçlanmamaktadır. Aksine tekrar tekrar onun mesajını takip etmemekle suçlanmaktadır. Böylece onun sürekli geçerliliğini kanıtlamaktadır. Tüm bunların anlamı Kur'an'ın haklı olarak ehli kitabın kutsal yazılarının değişmemiş ve güvenilir olduğunu, rehberliğe ve ışığa sahip olduğunu varsaymaktadır.